Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Dışarı çıksam, yağmurda kalsam. Hadi hasta olup bembeyaz olsam. Hadi bir daha. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Dışarı çıksam, yağmurda kalsam, hasta olup bembeyaz olsam. <laughs> Hadi. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerdi sanmış ilacı. Hadi yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış. Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneye boylamış. Hadi kıvrım kıvrım kıvranmış, yaptığından utanmış. Alkış. Hadi. Hop hop hop. Uzun kulaklı tavşan. Hop hop hop. Uzun kulaklı tavşan. Havucumu sen mi yedin? Aferin sana. Havucumu sen mi yedin? Aferin sana. Şarkı söyleyerek bir iki üç zıpla. Hey! Şarkı söyleyerek bir iki üç zıpla. Hey! Hey de sen de.